Vuracak. Koş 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 dibe doğru. Koş. Atladın kanka, incir serbest. Vur.
Atla vur lan. Bizde.
Kaldır kaldır. Uf, kaldır orayı. Vur be adam, vur be.
Anasını ağlattılar.
Aldım on. Aldım on.
Kür lazım.
Hadi elim kalkmıyor. Aldım şimdi on. Gel bana, blink var mı? Dede tuttum teklini.
Var da.
Tuttum.
Hadi.
Tuttum. Gel soluna. Soluna gel. Seri gel. Bana gel bana. Düz koşmanın bir mantığı yok. Gel bana. Karşıma gel. Desin ben de. Atladın. Sür önüne doğru. Torlu. Vur dede niye vurabildiğine. Sağa gel.
Vurmak.
Var da.
Tam sağa gel. Yakalayamadık. Gel sağa. Olur öyle şeyler. Şunu kese kese devam edersin. Blink var mı?
Gerideyim.
Ah ne vurdular ya. Desin ben de kanka, atla vur sol önüne. Atla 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 sol önün. Torlu. Koş koş koş. Koş vur içine. Tor düştü şimdi. Vur vur vur. Aldım bir onda ben. Ah yetişirse kalkmıyor kanka. El kalkmıyor. Okçu geldi size herhalde. XP atmadınız değil mi? Çek hemen. Tamam tamam. Geldim hemen. Geldim, keyifsizler yukarıda. Mageler var herhalde. Gel geri. Gene kaldık burada ya. Gel bakayım. Gel bir seri. Gel gel gel. Benle gel. Bakayım. Burada bir yerde mage vardır diye düşünüyorum ya. Kapının önüne geliyor. Blink var mı?
Var.
Tamamdır. Nereye kesiyor bunlar ya? Koş hemen koş. Koş benimle koş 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 koş. Karşıya doğru. Karşıya doğru bak. Birliler var ya, makine gergin falan bak. Karşı. Devam et devam et. Desin ben de devam et. Z tar önüne.
Kafama ayık ol.
Z tar önüne. Bir on aldım. Bıraktım. Bıraktım. Z tara. Aldım bir on. Aldım bir on. Tara kafanı. Kör olunu tutamadım. Tara kafanı. Tara tara tara. Çık bıraken. Kalkan tak.
Arkan geldi ha.
Tamam tamam görüyorum kanki, görüyorum.
Sağ taraf.
Sakin. Bir dur.
Kafama kafam kafam kafam. Meş meş kafam lan.
Atla bana, vur içine. Atla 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 atla. Kes. Aldım bir on.
Niye alamazsın mesela?
Tuttum seni.
Okçular var.
Tuttum tuttum tuttum.
Bu ne lan?
Okçu arasında kalkan tak kafamda birleş. Kalkan tak kafamda birleş. Birleş. Blink var mı?
Şunun içinde kal bir.
Dede çık oradan
Ha.
Kal bir.
dur.
Kal bir. Gel buradan.
Kal içinde. Nereye var mı?
Bir on aldım. Geri gel. Geri gel. Benle gel. Kalkan tak benle gel. Tak benle gel. Aldım Serdar abi. Atla bana, Z sür hemen şurayı. Z sür. Karşı.